Arkadaşlar, her yüklediğim videoda bir etkinlik yapıyorum. Bu etkinlikte söylediğim bir kelimenin saniyesini ve Maldobet kullanıcı adınızı yorumlarınıza yazmanızı istiyorum. Bu süreyi doğru olarak yazan kişilerin toplamının yarısını çekilişle Maldobet'ten 50 tane free spin veriyorum. Bu free spin'in kazanç sınırı yok, yatırım şartı yok, çevrim yok ve para kazanırsanız belge istenmiyor. Bu çekilişi yaparken de video çekiyorum ve kanıt olsun diye Telegram kanalıma yüklüyorum. Etkinliğe katılmak için açıklamalar kısmında hangi söylediğim kelimenin saniyesini yazacağınızı ve etkinliğin tüm şartlarınızı yazdım. Lütfen bu videoyu izlerken herkes etkinliğime katılsın.
Hello canlar. Bugün sizlerle Mamut oynuyoruz. Yani kusura bakmayın, şöyle kulaklıklarımı ben buradan taktım. Çünkü sadece oyun değil, böyle biraz şarkı da dinleyelim değil mi? Benim de hakkım. Açamıyorum çünkü telif mi telif mi söyleyemiyorum hiç şeyden onu. Mami çek çek. Hadiseyle buradan yeni şarkısı çıkmış. Bakalım şimdi bak hazırlandım güzel güzel. Hadi buradan biraz yükseltelim. Güzel bir şeyler. Buradan 20 tamam. Güzel güzel çıkalım. Bence. Güzel bir bar parası diyelim. Bara gideceğim çünkü hazırlandım. Nice nice. Hadi bakalım. Çarpanlar marpanlar neyse. Bu şarkı da çok güzelmiş be. Ne oldu, ne istiyorsun yavruşum, olmaz sen gelemezsin buraya. Dur şimdi bakayım buradan birazcık şunu. Alışamam. Sana direkt free spin alacağım ama. Şu uğraşasım yok. Aklımdasın oysa yanılmasın. Hay ananına ha ha Allah'ım. Bir bahis yapalım şuradan ya. Hadi lütfen kırmızı görmeyelim. Kırmızı görmeyelim. Bu ne? Nasıl şarkı? Ha, tamam. 7'ye alayım. Al. Dur bakayım. Tamam neyse alacağım. Alıyorum. Seni istemiyorum. Burada bir tane Arapça şarkı var. Yapıyor. Bunu sevmedim. Hadi güzel bir şeyler ver. Allah'ını seversen. Hande Yener. Ebesinin körü artık. Bunu buraya koyalım. Kıskanır. Alev alır. Ortalık alev alır biliyor. Güzel bir şeyler ver. Çarpanları bol ver. Hadi bakalım. Soru meselesi bu şekerim. Nice. Öteki hepinize yeterim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ver ver ver. Hadi. Hadi çarpanları yüksek tut. 40 çarpan bir şeyler var mı? Bok var. Sik yok. Tövbe tövbe yarabbim ya. Benden bir tane daha yok. Hadi çarpan ver.
Sana yaratmış kolunu. Hadi hadi hadi. Ya 12.000 aldım Allah'ını seversen. What the fuck? Oo tamam 326 çarpan ver ver ver. Son bir el falan kaldı ya. Ben tekim ve hepinize yeterim. Aa tamam varmış. Bir tane daha. Oo güzel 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 verdi. Tam sonra hadi bir tane şu ya. Ben tekim ve muadilim yok. Hadi hadi. Yok başka yok. Ne yapsak? Hadi alalım bir tanecik daha ya. Başka yok. Yok başka yok. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Anam tamam tamam en güzelini verdi. Haydi baby'si. Ne yapayım yok. Çarpanları güzel ver. Boş geçme. Ne yok. Bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Hadi güzel ver lütfen. Buradan güzel bir şeyler. Hadi çıkacağım zaten. Yarım saatim falan var. Ondan sonra çıkıyorum. Verdi verdi vermedi. Yine götümüze baltalak çıkacağız. Maalesef aha çarpan yok ki canım benim. Bir şey kalkıp geldik buralara he baba. Hadi be çarpanları güzel ver ya. Ha ha ha. 2 16. Düşek alıp geldik buralara he baba. He baba. İşte. Oynuyorum kendi kendime ama ne yapayım, çok güzel bir şarkı. Bak şimdi buraya mesela ne? Anam çok oynayasım geldi, diskoya gidesim geldi ya. Ben akşam bir disko yapayım. Hadi para ver para. Bak diskoya gideceğim. Vallahi billahi diskoya gideceğim. Sensational, nice. İstanbul. Düşek kalkı geldi buralar. He baba. Hadi ya. Güzel verdim bu sefer de bak. Normalde canlı yayınlarda böyle veriyor bana. Ama bu sefer şimdilik güzel. Hadi bakalım. Onun verdiğimin acısını şey yapabileyim, çıkarabileyim. Hadi be. Tüh anasını. Sen yenildik. Sana yasak. Hadi be çocuk. Arttır, arttır, arttır. Hadi bakalım otomatikten git canım benim. İçimde öyle bir his var. Sanki bir şeyler kazanacağım. 100K yapsam tamamdır yani. Verdim şimdiye kadar verdiğim bu oyuna ikimizi falan çıkarmış olabilirim. Normalde sadece alıyor. Bu sefer de ver. Domuz gelmedi. Bu YouTube'da bu dandik dandik şeyler ne? Hey sexy lady. Başlıyorum. Au, ısırdı parmağımı. Çıkar yavrum be. Hadi hadi.
Tika tika. Mr. No, let it go. Trika trika. Hadi, hadi, hadi. Al onu. Bu neymiş? Ümitli mi? Vermedin. Ama ver dediler. Vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Bak şimdi, bak şimdi, bak. Bunun başında. Birisine kavga edeceğim herhalde. Kalbimi alın, gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Böyle dönüyor. Ben de saçmaladım. Yine seni görünce. Hadi ya. Kaşlar bal gibi dudaklar. Sesim kötü mü? Hiç işime bile girmiyor. Bugün ısır. Au! Bugün çok böyle şeyim var. Dur buradan biraz. Hadi be. Çekiştiremedik anasını. Turbo gitsin. Veda etmez deme sakın bana. Gel bana gel. Hadi benim ol. Gelsin artık sevda yetmesin bu. Vallahi yerimde duramıyorum ha. Böyle gidip kurtları dökmem gerek. Kırk delinin kafası. Bana gelmedin, geri vermedin. Geri gelmedin. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel, bana gel, bana gel. Hadi. Anam tövbe tövbe pislik vermiyor ya. Varsam kayda etmez deme sakın bana. Bu şu tozma. <gasps> Ay arın git be, arın git be. Köpeğimle kavga ediyorum bu arada. Ne oluyor? Oha nasıl? <laughs> Manyak manyak işler Allah'ım yeter artık. Ver bir şeyler hadi. Senin aşkın toz duman, toz duman. Olmayacak böyle, böyle. Duman. Senin aşkın toz duman. Yüksek yüksek. Bas Alev, bas. Veya verecek ya gidecek. Tanıdım. Yokken. Şarkının tamamı bilsem güzel olacak da. Hadi bir free spin gel Allah'ını seversen. Çarpılacağım damla. Tamam. Sandım, sandım. Nasıl sandım? Aşkın toz duman, toz duman. Ben sasam korkudan. Ver. Ver gideceğim diskoya gideceğim. Vallahi biraz diskoya gideceğim. Ver bir şeyler kazanım. Canım sonsuza kadar. Bak şimdi burası hiç olmayacak şeyler yapıyor böyle salak salak. Bundan görsen.
Niye ama niye yani? Hay vallahi bak vuracağım sana. Bak. Hadi at şuraya iki tane. Aa. Of. Bastır 500'e. Yok be oha. 300 alayım. Bir free spin alayım. Bir free spin alayım. Aldım vallahi gitti. Aşkın. Hadi. Murda'nın bir şarkısı var. Pahalı. Altı gelme vallahi. How attım. Onu direkt alıyorum hiç zorlamadan. Bak pahalı bu şarkıya böyle güzel bir şey para gider. Çünkü 36 bine bana girmeden biz ona girelim. Senin kaçı var? Hadi hadi hadi. Pahalı. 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 Ha. Şimdi buraya çarpan güzel olsa daha güzel olacak. Pahalı. Kaç, havalı kaçı diyor, çok pahalı. Lifestyle pahalı. Hadi amına koyayım hadi. Verdiğin şeylere bak. What the fuck. Beni şu anda arıyorlar. İstemiyorum aranmak. Anasını sike. Oha bu ne? Annem arıyordu. Anne bir kere daha arasana, görmedim ne olduğunu. Bu da gelmedi, bir şey gelmedi. Burası niye ya? Oh! Siktir. Anne bir daha ara. Anne. Annem şanslı geldi bana, evde açmadım kadını. <laughs> Pahalı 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 domuzlar geldi geldi geldi. Geldi vallahi billahi geldi. Çok güzel oldu be. Var mı, veriyor mu daha bir şeyler? Anam bu şeyde anam anam. Oldu bitti gitti. Öperim, çok güzel oldu. Ben gidiyorum diskoya canlar. Öpüyorum sizi.